Lavanta çok eski zamanlardan beri birçok sağlık probleminin giderilmesine yardımcı bir bitki olarak kullanılmıştır. Zengin bileşik havuzu sebebiyle gün içerisinde doğru miktarlarda tüketilen lavanta çayı vücudumuza birçok fayda sağlar ve metabolik hastalıkların oluşum sürecini azaltmaktadır. Düzenli, şekersiz lavanta çayı tüketiminin faydaları neler, ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Bir fincan şekersiz lavanta çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Doğru teknikler ile kurutulan lavanta yaprakları içerisinde uykunun gelmesini sağlayan apigenin adı verilen bir madde bulundurur. Bu antioksidan madde beynin hemen alt kısmında bulunan epifiz bezi tarafından salgılanan melatonin hormonunun aktivitasyonunu uyararak uykuya dalmakta zorluk çekenler için uykuyu tetikler ve kalitesini artırır. Düşük serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile savaşır. Aynı zamanda bu çay karaciğer sağlığımız için oldukça faydalıdır. Düzenli olarak şekersiz kullanıldığında vücut dokusunun toksinlerden kurtulmasına yardımcı olur. Karaciğer vücuttaki toksinleri temizleyici bir organdır. Lavanta bulundurmuş olduğu bitki bileşikleri ile karaciğerin bu fonksiyonlarında ona destek olur. İçerisinde yüksek miktarlarda bulunan bir antioksidan olan flavonoid maddesi dolaşım sağlığımız için olumlu faaliyetlerde bulunur. Bu madde kan basıncını dengeler ve yararlı asitler ile kanda bulunan kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesini dolaylı yoldan etki eder. Damar tıkanıklıklarının önlenmesi için çalışır. Bu da uzun vadede tüm dolaşım hastalıklarına karşı olumlu etkiler göstererek vücut iç dengesini korur. Antibakteriyel yetenekleri mide ve bağırsak problemlerinin tedavisinde oldukça etkilidir. Safra üretimini uyararak sindirim sistemi içinde faaliyet gösteren metabolizmayı uyarır ve bağırsakta bulunan faydalı bakterileri besler. Bu probiyotik etkisi gün içerisinde diğer besinleri doğru sindirilmesine yardımcı olur. Zararlı patojenleri sindirim yolu ile dışarıya atar. Bulundurduğu bitki bileşikleri mide içerisinde bulunan zararlı asitleri azaltarak gastrit ve mide ülseri olmak üzere sindirim yolu problemlerine iyi gelir. Ayrıca şekersiz lavanta çayı kanımızda dolaşan şeker miktarını dengelemek gibi oldukça önemli işlevlerde bulunur. İçerisinde bulunan bileşikler kan şekeri yükseldiğinde ortaya çıkan hücre hasarını azaltır. Bu da pankreasın yapısını korur. Pankreas, kandaki şeker miktarını düşürmekten sorumlu olan insülini ürettiği için sağlıklı tutulması gereken son derece önemli bir organdır. Kalın bağırsaktaki şeker emilimini azaltır. Kan şekerinin aniden yükselmesine engel olur. Gün içerisinde ani acıkma süreçlerinizi azaltır. Bu da vücudun yağ yakım potansiyelini yükseltir. Vücuttaki fazla sodyumun neden olduğu ödemin dışarıya atılmasına yardımcı olmaktadır. Lavanta bitkisi bulundurmuş olduğu bitki özleriyle eklem sağlığını koruyan hücrelerin aktivitasyonunun uyarılmasına yardımcı olur. İçerisinde bulundurduğu magnezyum ve potasyum ile kıkırdak sağlığımız için çok önemlidir. Bu mineraller polifenol maddeleriyle birlikte çalışarak kemik oluşumu için hormon salgılayan hücrelerin sayısını artırır. Bu hücreler kalsiyum vücut içerisinde daha iyi emilmesine yardımcı olur. Böylece tüm fizyolojik problemler azalır. Yüksek antioksidan içeriği sayesinde ağrı kesici özelliği de oldukça yüksektir. Bu çay vücudu rahatlatan ve kas gevşetici bitki çayları arasında zirvede bulunur. Kas kasılmaları dengelenmesini sağlar. Vücudun ağrı hissetme seviyesini düşürür. Bulundurduğu bitki bileşikleri magnezyum ve potasyum ile bağ dokumuzu güçlendirir. Güçlü bir bağ dokusu gün içerisinde kas, eklem ve kemiklerimize daha az yük binmesini sağlar. Bu da uzun dönemde tüm beden sağlığımızı iyileştirir ve geliştirir. Bağışıklık sisteminin düşük olduğu süreçlerde ortaya çıkan boğaz iltihaplarının iyileştirilmesinde önemli bir rol oynar. Serbest radikallerin neden olduğu hasarları önlemek için vücut dokusuna destek olur. Antioksidanlar antiviral etkiler göstererek polifenol ve C vitamini ile vücudun bağışıklık sistemini güçlendirerek virüslere karşı kalkan olur. Doğal antibiyotik etkiler yaparak özellikle üst solunum yollarında oluşan boğaz ağrısı ve boğazdaki hırıltı hissinin azaltılması için rahatlıkla kullanılabilir. Lavanta çayı cildin yenilenme sürecini hızlandırır ve cildi yumuşatır. Derinin sağlığını koruyan önemli bir çaydır. Çünkü vücuttaki kan akış seviyesini artırır. Kan akış seviyesinin yüksek olması besinlerin ve oksijenin organ ve dokularımıza daha rahat ulaşması anlamına gelir. Bulundurduğu C vitamini vücut içi kolajen üretimine katkı sağlayarak deri tabakasının en üst kısmında bulunan ölü katmanın çok daha kaliteli bir şekilde değişmesi için önemli sorumluluklar alır. Aynı zamanda antimikrobik özellikleri vücudumuzda oluşan serbest radikallerin nötralize edilmesine yardımcı olur. En başta sindirim kanalında oluşan kolon kanseri olmak üzere çeşitli kanser türlerine karşı savaşmamızda bizim yanımızda olur. Öte yandan papatya çayı içerisinde bulundurmuş olduğu sistolik bileşikler ile kafa derisindeki dolaşım kalitesini artırır. Bu saç tellerinin daha kaliteli bir şekilde beslenmesi anlamına gelir. Özellikle demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerini engeller. Öte yandan antiseptik özellikleri ağızdaki bakteri birikimini azaltır ve diş etlerinin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Peki bu kadar faydalı olan lavanta çayının herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler lavanta çayı tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Öncelikle kuvvetli bir iltihap giderici olan lavanta bilinçsiz ve çok fazla tüketildiğinde sindirim yolunu gereğinden fazla çalıştırarak mide rahatsızlıklarına sebebiyet verebilir. Öte yandan sakinleştirici özelliği çok yüksektir. Bilinçsizce kullanılırsa gün içerisinde yorgunluk, halsizlik ve tembellik gibi yan etkiler oluşturabilir. Bu neden ile tüketim miktarının ve saatinin doğru ayarlanması önemlidir. Sabahları lavanta, papatya ve ıhlamur çayı gibi sakinleştirici ve kas gevşetici çayların tüketimi önerilmez. Bu çaylar akşam yatmaya yakın saatlerde tüketilmelidir. Aynı zamanda bitki bileşikleri günümüzde alternatif tıpta ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile lavantanın da belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyeli bulunur. Eğer sürekli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise lavanta çayını düzenli olarak tüketmeden önce uzman doktorunuza danışın. Peki günde ne kadar lavanta çayı içilmeli? Uzmanlar özellikle stres ve uykusuzluk çekildiği Dönemlerde haftanın 2-3 günü günde bir fincan lavanta çayı tüketilmesini önermektedir. İçerisinde kafein bulundurmaması sebebiyle oldukça tercih edilen bir çay çeşididir. Bu çayı tüketirken şekersiz tüketmek oldukça önemlidir ve her bitki çayında olduğu gibi belirli süreler düzenli kullandıktan sonra 1-2 haftalık aralar vermek önemlidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza şekersiz lavanta çayını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Unutmayın ki sağlıklı beslenmek tüm hayatımızı etkiler ve hayatımızın önceliklerinde sağlıklı ve dengeli beslenmeyi üst sıralara almalıyız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.